Ayak bağlı.
İnşallah iyileşeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Hayırseverlerden hepsinden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum onlara. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın. Bütün milletvekillerimizden, herkesten Allah razı olsun. Şu anda hastaneye hazırlandık, gidiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle acılarım dinecek inşallah genlerin sayesinde. Allah bin kere razı olsun.
Kardeş benim diyeceğim şu, önce bu haberi yayınlayanı,
Evet, herkesten Allah razı olsun.
yardımsever vatandaşlarımıza, milletvekilimize, yani sizlerin sayesinde biz inşallah bugün yola çıkacağız. İnşallah sağlığımıza kavuşup bir şekilde geri evimize gideceğiz. Bütün emek geçen arkadaşlarımdan hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsinden teker teker teşekkürlerimi sunuyorum. Yani iyi bir.
Tekrar hoş olsun ablam. Kendine dikkat et. Hayırlı haberlerini bekliyoruz inşallah.